Hepinize merhaba arkadaşlar. Hayal Evi T V kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün böyle akşam güneşi batarken bir video çekeyim istedim. Biraz karanlık olabilir, kusura bakmayın. Ee, isterseniz hemen videoya geçelim. Bugün gene bir slime testle karşınızdayım. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Mouse'um buraya gelmiş. Kusura bakmayın. Fare. Mouse değil. Farem buraya kadar gelmiş. O, o yüzden söyleyeyim dedim. Ee, bugün ilginç bir slime testle karşınızdayız. Şurada slime tutkalı yazıyor ama arkadaşlar bu bir ahşap tutkalı. Ahşap tutkalını ben bu kaba koydum. Hatta gerçeğini de size göstermek istiyorum. Şu şekilde bir e, ahşap tutkalıydı. Ben şöyle ahşap tutkalı içine boşalttım bunu, çünkü bunun kapağı şeydi, hemen kuruyabilirdi. Ben de buraya koyayım dedim. Ahşap tutkalıyla bir slime yapmayı deneyeceğiz. Şu an bir ses gelmiş olabilir, kusura bakmayın. Yanımda da borakslı suyumuz var. Ee, bu niye mor? İçine ben fosforlu kalemimin ucunu attım. Şu şekilde bu kalemin göstereyim hatta. Şöyle ucu yok gördüğünüz gibi. Bunun ucunu koydum. Ee, yani bir renk versin diye sadece. Olursa mor bir slime olacak. Ve kabımız, kaşığımız var ekstradan. Her, yani olması gereken malzemelerden. Şimdi biraz alıyorum ahşap tutkalımdan bir miktar. Evet, şu kadar aldım. Şimdi kapatıyorum ben bunu. Geri kapağını. Şöyle kenara alacağım biraz. Borakslı suyumu biraz çalkaladım. Önce şunun kıvamını göstermek istiyorum. Yani bu ahşap tutkalı olduğu için gayet akışkan sıvı. Hiç katı bir tutkal değil. Hmm. O yüzden bakalım katılaşacak mı? Borakslı suyumu çalkalıyorum. Ve içine alıyorum. Evet. Aa, kıvama geldi hemen. Görüyorsunuz arkadaşlar, böyle pütür pütür oldu. Daha bir iki damla damlatmıştım halbuki. Aa, hiç beklemiyordum ben arkadaşlar. Hiç ümidim yoktu. Umudum. Evet arkadaşlar, ben bunu da düşündüm. U- umut mu, ümit mi sizce hangisi? Ee, anket koyabilirim belki. Unutursam da yorumlara sizi bekliyorum. Hadi bakalım doğrusu hangisi yazın. Ya da yok öyle bir şey. İkisi de doğru mu? Siz ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Şu kabakta, kaşıkta kalanı da şey yapmak için bir iki damla döktüm. Zaten hemen şey oldu. Ayrıca ele de yapışmıyor galiba. Daha elime almadım. Deneyeceğim şimdi.
Ee, hepsini bir toparlayayım dedim iyice. Evet, alıyorum şimdi elime. Çok garip bir dokusu var. Çok garip bir görüntüsü. Koku olarak biraz kötü kokuyor. Ama e, böyle en başta biraz tuhaf geliyor. Sonra normal, yani tutkal kokuyor. Evet arkadaşlar, biz bunu yaptık. Ay dişim gıcırdadı, kusura bakmayın. Evet yaptık ama böyle peynir gibi oldu yani. Şey açılmıyor, sorun bu. Gene de bence oldu yani, bu şekilde bir slime'sı şey. Oyun hamuru <laughs> niyetine oynarız artık. Ama gene de oldu. Elimize alabiliyoruz. Yumuşak bir dokusu var. Açamıyoruz. Ama bence gene de güzel oldu. Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Ee, videoya like atmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. İstek slime'larınız varsa yorumlar kısmına yazarsanız en kısa zamanda bunları da gerçekleştireceğiz. Onun dışında videoyu paylaşmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.